Eyzu billahi min şeytani Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min alf şehri. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri. Selamun <Sessizlik> hiye hatta matlayil fecr. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebi ve tebbi Ma ağne anhu malühü ve ma kesebi Seyasla naranı zâte lehebi Ve mraetü hamalete hatabim Fi cidiha hablüm min mesedim Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzeti amma Yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel minne ve şfi mervizane ve erham mevtane bi hürmetil Fatiha.